Günaydın. Yeni bir vlog başlatıyorum. Bugün güzel bir güne uyandım. Neden? <laughs> Çünkü kızım uyudu gece. <laughs> Gece uyuduğu için ben de uyudum. Birkaç gündür aşı olduğumuz için geçen hafta çarşamba günü aşı olduk. Ve iki aşıyı birden oldu. Şu ücretli aşıları biliyorsunuz. Zamanı geçmesin diye doktorumuz iki aşıyı birden vurdu ama hakikaten bir tanesi ödem yaptı. Çocuğun uyku ve yemek düzeni tamamen değişti. Hiçbir şey yememez oldu. Uykusu zaten çok sorunlu oldu. Bayağı bir sıkıntı yaşadık o konuda. Neyse, dün çok şükür uyudu ama bir de şeyi değiştirdik. Sağlık ocağının verdiği demir ilacını değiştirdik. O da kabız yaptı. Yeni bir ilaç olduğu için büyük ihtimalle. Bakalım işte onlarla uğraşıyorum. Ben de kaç gündür yorgunluk. Yine de çok şükür diyorum her defasında. Allah'ım başka yorgunluklar vermesin. Halimize şükrediyoruz. Şimdi size yeni aldığım bir şeyi göstereceğim. Ve bir şey deneyeceğiz. <laughs> Bakın arkadaşlar, ben şöyle bir matcha tozu aldım. Bu matcha tozu nedir diye sorarsanız ben de aslında çok fazla iyi bilmiyorum. Şöyle bir bakalım içindekiler ne. Saf matcha tozu diyor. İthal ham maddeler kullanarak Türkiye'de üretilmiştir. Tadı şeye benziyor. Yeşil çay olan bir şeye benziyor. Yeşil çay gibi. Çok tatsız bir şey. <clears throat> Ben bunu o yüzden badem sütü aldım. Badem sütü yapıyorum. Badem sütü biraz daha bir tatlı olduğu için öyle yapacağız. Şimdi nasıl yaptığımı göstereceğim. Önce buz koydum bardağıma böyle. Sonra bu matcha'dan alacağız. Ilık bir su olması gerekiyor. Şöyle çok dökülen bir şey. Böyle toz tarzında. Bu arkadaşlar neden aldım diye sorarsanız kilo vermek için çok iyi yardımcı filan diyorlar. Ben şöyle filan kullanacağım. Yani bu isteğe bağlı ne kadar kullanacağınız. Şöyle bardağıma aldım. Yani mesela ben bunu daha büyük bekliyordum ama çok küçük bir şey geldi hakikaten. Şimdi bardağımı aldım. Biraz sıcak suyum vardı. Şöyle çok az ekleyeceğim. Önce bunu hafif bir eritme tarzında. Aynı şey gibi soğuk kahve yapıyoruz ya Nescafe ile. Ya da işte granül kahve ile. <clears throat> Aynı onun gibi arkadaşlar. Dediğim gibi tatsız olduğu için ben badem sütünü kullanıyorum. Şöyle yapayım size.
Badem sütünü ekledim. Badem sütüm de bitmiş. Zaten badem sütünü de çok sevmemiştim ben. Bana tatlı gelmişti ama neyse ki bu gelince iyi oldu. Bunu şöyle yapabiliyorsunuz. Şöyle bir süt köpürtücüm var benim. Bu da sanki çok köpürtmüyor gibi ya. Çok da beğenemedim. Köpüğü de hemen iniyor yani. Elimizle köpürtsek de daha iyi gibi geldi bana. İşte kilo vermeye yardımcıymış arkadaşlar bu matcha tozu. Ama inanın bence hiçbir faydası yok. Yani kendi boğazınızı tutmazsanız ya da spor yapmazsanız kesinlikle kilo verilecek gibi değil. En büyük sebep de zaten yediklerimize içtiklerimize dikkat etmek, daha sağlıklı beslenmek olacağını düşünüyorum. Bunu da böyle yapıyorum. Eğer alırsanız dediğim gibi badem sütüyle denemenizi tavsiye ederim. Normal sütle ne kadar lezzetli olur bilemiyorum. Şöyle bir de pipet koyacağım. Böyle bir içecek elde ettik. Evet. Arkadaşlar bugün kötü bir şey geçirdik. Kızım bardak unutmuşum sehpada ve bir dakika bile geçmeden sehpayı yerle bir ediyor. Bardak kırılıyor. Elinde camlarla yakaladım. Neyse ki çok çabuk duydum. Aslında hissettim daha doğrusu. Ellerine baktım, ayaklarına. Neyse ki hiçbir sıkıntı yok. Yani verilmiş sadakamız varmış çok şükür diyorum. Kızıma şöyle bir öğretici, eğlenceli hikayeler kitabı aldım. Çok hoşuma gitti yalnız.
Çek çek teknenin küreklerini.
<laughs>
Neşeli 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 tikiti tikiti tak. Saate çıktı fare.
Bayağı güzel.
Çalınca saat fırladı fare. Tikiti tikiti tak.
Ve 6 aydan sonra kullanılabiliyormuş.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Çok tatlı. <laughs>
Kırmızı balık.
Bunu internetten aldım.
Eğlenceli hikayeler.
Ve fiyatı 300 liraydı. Hani şeyle birlikte, kargo ile birlikte 320-322 liraya falan geliyor. Ebebek'te çok daha pahalıydı bu. Söylemek istedim. Yoldan şöyle bir tane pijama takımı aldım. Dedim evde giyeyim. Biraz büyük geldi bana. Large aldım ama bayağı bir geniş yani. Hani almak isterseniz kalıbı büyük ama büyük giyerim evde. Rahat olur. Altı falan da rahat olacağını düşünüyorum. Beğendim ben. Arkadaşlar uydurmasyon bir salata denedim. Ama hakikaten efsane güzel oldu. En büyük sebebi de şöyle bir hardal sos aldım.
Bu sefer bunu da ekledim. Neler koydum? Dünden makarna kalmıştı. Bir sarımsaklı yoğurtla birlikte birazcık. Biraz evde olan malzemelerden ekledim. Marul koydum. Kornişon koydum. Kornişon turşu, mısır ekledim. Yeşil soğan ekledim. Hep kalan malzemeleri koydum. Birazcık hardal, biraz mayonez. Zaten içinde dediğim gibi sarımsaklı yoğurt vardı. Biraz tuz ve limon. Birkaç damla limon ekledim. Biraz da zeytinyağı ekledim. Gerçekten çok güzel oldu. Ben bunu arpa şehriyeli de yapıyorum. Bu hazır satılan közlenmiş biber turşuları var ya, onlardan da ekliyorum. Bayağı güzel oluyor. Ben çok beğeniyorum. Buna ton balığı falan da ekleyebilirsiniz isterseniz. Ben böyle yapıyorum ve yiyorum. Tavsiye ederim. Ben bir de biraz pul biber ekledim. Acı sevdiğim için. Onu da kendi zevkinize göre ekleyebilirsiniz bence. Havuza geldik. Evoşum.
İlk havuzu ama yapacak bir şey yok.
Evet, benim kızımın ilk havuzu.
Şapkasını çıkarsak mı aşkım?
Yok hayır, güneş çarpar Allah korusun.
Şey
Onu daha dik tutman gerekiyor aslında Eva'yı.
tutulmuyor. Öne doğru kayıyor çocuk korkudan.
Olsun babası. Anneciğim merhaba bir tane.
Gel. Tamam.
Korkma, hayır, çok güzel, çok güzel. Ben de geliyorum.
Dolaşalım kızım gel. Gel. Gel.
Evoşum.
Gel şöyle dur. Hadi gel böyle dur. Böyle dur. Bak. Bak hadi oyun oynayalım. Hadi gel.
Hayır, hayır yavrum, buradayım annem, korkma.
Tamam. Gel gel. Gel kızım. Gel. Bak oyun oynayacağız. Bak oyun oynayacağız. Bir şey yok. Bir şey yok oğlum. Bak oyun oynuyoruz.
Heh. <laughs>
Cımbırlok cımbırlok.